Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Evet, maç hemen başladı. Biraz hızlı bir giriş oldu, değil mi? Neyse. Like atıp abone olun. Abone olun.
Go, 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 go!
Go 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 go. Aynen, go go go. Başlangıcı boş ver. Başla videoya, başla başla başla. Byron var. Eyvah.
Easy, bro.
Hadi hadi. Aha. Tamam. Gitti adam. Süper oldu. Bekleyin arkadaşlar. Bir dakika, geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Neyse, tekrar girelim. Bağlantı kesildi. Bu bağlantı kesilmeleri ne ya? Sürekli. Tekrar gidiyorum.
Somebody call for Surge!
Sesi kısmayı unutmuşum ya. Fail.
Piper var. Ben de Surge. Şu sesi biraz arttırayım ya. Bu yeter. Ne yaptı ya adam? Neyse.
Let's party!
Let's party. Ne diyorsun sen gari?
Somebody order a knuckle sandwich?
Nasıl sandwich? Şuna bir tane geçirdim gitti be.
Hey, show some respect.
Ve Bibi bye bye. <laughs> Hayır hayır. Hem onun yanına gitme. Sakın oraya gitme.
Mr. Bat wants to play. You made a big
Bu dünyanın en iyi Dynamike oyuncusu. Dikkat edelim. Allah nasıl oynuyor Dynamike? Hep tutturuyor manyak. Helal lan. Böyle Dynamike mi oynanır? Oha. Ben de Dynamike alacağım. Ben nasıl oynuyormuşum? Biraz levelini yükseltelim. 6 level yaptım. Neyse. Bu arada arkadaşlar yılbaşı yaklaşıyor. Yılbaşı yaklaşıyor. Hepinizin yılbaşı kutlu olsun. Şimdi yorumlara abi biz yılbaşı mı kutluyoruz, kutlamıyoruz ki diyorsanız arkadaşlar, yılbaşı başka bir şey, Noel başka bir şey. Hem onu dersen ne olacak? Bak dışarıya bir bak ya. Noel temasından başka bir şey yok vallahi. Neyse ne olacak canım. Bayram bayramdır. Dayak da dayaktır. Dayağı yedi. Yanıma şimdi Poco gelmesin ne olur, düzgün biri gelsin. Önce Poco geldi, Poco. Carl. Poco'dan iyidir herhalde.
Ya hayır. Git. Git. Pis Rosa. Pis Bo. Pis Bo, pis Rosa. Gidin. Pis düşman. Pis adam. Ya bu ne? Ben noobum, noobum, noobum. Noobum, noobum. Şimdi noob muyum Edgar alacağım.
YOLO! Woo!
Edgar. Edgar hem hızlı hem de yakından süper. Hem de ultisiyle adamın yanına gelir.
I could do this if I wanted to.
Neyse. Yalnız mesafesi en kısa olan Brawl Stars karakteri diye benim tahminim bu. Sizce?
Leave me alone.
Dynamike Pro'ları kaynıyor ya buralar. Ne oluyor?
Get away from me!
Hayır. Poco ya. Oğlum niye Poco alıyorsunuz? Poco. Poco ne ya? Poco ne?
This is so lame. Leave me alone.
Hayır be. Neyse. İkinci olduk en azından. Bu da bir şeydir.
Boring.
De tek atalım biraz.
Hey!
Tek. Hadi Edgar'la. Sonra da Bibi ile bir tek atarız. Tek hesaplaşma.
This is so lame.
Meet. Orada Dynamike var. Dynamike kardeş, yılbaşın kutlu olsun.
I'm lagging.
Ama ben yılbaşında dayak istediğini duymuştum. Yanlışmış. Neyse. Hadi bu da Edgar olsun. Sonra da Bibi'yle atarız. Ortada çok kutu var ha. Yalnız niye her tarafta Dynamike var? Ben onu anlamadım.
Wow, hardcore.
Ultiyi boşuna attım ama neyse.
CEO of Brawl Stars.
Hayır ya, bu neydi? Oğlum onun menzil yetiyor da benimkisi niye yetmiyor?
Do this if I wanted to.
Mantık yok.
Somebody order a knuckle sandwich?
Neyse bebeğiyle de bir maç atalım, bitirelim. Neyse, yılbaşınız kutlu olsun arkadaşlar.
Let's play!
Yalnız bir karakter çıksa falan fena olmaz. Eğer bu video 10.000 like atarsanız karakter çıkarır. Bunun ultisine kanmam herhalde. Ultisi boşuna gitti. Ultiyi kötü atmadım.
Hey, show some respect!
İyi hasar verdim Edgar'a. Hayır ya. Bu neydi? Hadi bir maç daha. Sonra bitirek. Bitirek. Sonra bir maç daha. Sonra bir maç daha. Diyorum diyorum. Video 100 dakika oluyor. Sana çok uğraşmak istemiyorum Dynamike. Al sana. Tamamdır.
Tamamdır. Şunları da alalım. Sonra da videoyu bitirelim.
Can't touch this.
Neyse.
Hey, show some respect.
Şöyle sıkıntı olabilirdi. Bu iyi oldu. Ultili Shelly. Biliyorsunuz. Yok.
Can't touch this.
Bu buradasın.
Double trouble.
Ve öldüm. Neyse videoyu yavaştan bitirelim. Şöyle. Evet arkadaşlar, videoyu bitirmiyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.